Yukarıda verilen eşit kollu terazi ile aşağıda ağırlıkları verilen yazılı olan koliler tartılıyor. Burada ağırlıkları verilmiş. Mehmet bu kolilerden sol kefeye 2 tane A kolisi, sağ kefeye 3 tane C kolisi, yine sol kefeye 2 tane B kolisi, sağ kefeye 1 tane D kolisi koyduğunda terazi dengede oluyor. Hemen bakalım arkadaşlar. 2 tane A kolisi diyor. 2 çarpı 3x eksi 4. 2 tane de B kolisi diyor. 2 çarpı 2x eksi 1 eşittir. Sağ kefe 3 tane C kolisi. Yani 3 çarpı x artı 1. Bir tane de D kolisi. 6x eksi 7. Bu 2'yi dağıtıyorum. Burası 6x eksi 8 artı burası 4x eksi 2 eşittir. 3'te dağıtırsak 3x artı 3 artı 6x eksi 7. Toparlıyorum. Burası ne oldu? 10x eksi 10 eşittir. Burası da 9x eksi 4. Toparlarsak 9'u karşıya at eksi, eksi 10'u karşıya at artı. 10x eksi 9x x eşittir. Eksi 4'e 10 eklersem ne yapıyor? 6 yapıyor. X eşittir 6. Buna göre aşağıdakilerden hangisi terazinin kefelerine konulursa denge sağlanmaz diyor. Mesela C'yi bir deneyelim. 2 çarpı 6 12, 4 çıkart 8. 6 artı 2 nedir? O da 8'dir. Ya da Adana'ya bak. 4 çarpı 6 24, 1 çıkart 23. 3 çarpı 6 18, 5 ekle 23. Yani bunlar aslında birbirine eşit. Peki biz D'ye bir bakalım. D'de 5 çarpı 6 30, 7 çıkart 23. 4 çarpı 6 24, 2 daha 26. Eşit mi? Değil. Dolayısıyla bu dengede kalmaz. Cevabımız D seçeneği.